Şöyle yaklaş Aytaç Hocam. Hı, şöyle yapayım. Tamam. Evet, tekrar selamlar. Ee, Türkiye ikincimizi şey yapmıştık, yayına katabilmiştik. Şimdi Türkiye dördüncümüzü okul öncesi A B T'de yayına almaya görünüyor mu davet bilmiyorum ama sevinirim. Ee, senin talebini kabul ettim bu arada. Katılma talebini, onu da yaptım. Katıldı Rojda Hocam. Evet, Aytaç Hocam.
Hocam.
Rojda Hocam burada. Rojda hoş geldin.
Hoş geldin Rojda Hocam.
Giray Hocam'ı da davet ediyorum.
Yanımda gelebildim.
Evet. Ee, e, tekrar hoş geldin diyorum. Okul öncesi Ö A B T iki bin yirmi beş K P S, e, M E B A G S Ö A B T'de Türkiye dördüncüsü olarak bizi gururlandırdın. Yaklaşık on dakika önce Türkiye ikincimiz Öznur'la beraberdik. Türkiye birincimiz de bugün müsait değil. Yarın inşallah onunla bir kısa tanışma yayını yapacağız. Bu arada bu yayınlarımız kısa tanışma yayınları. Daha sonra çok merak ediyorlar e, Rojda sizin nasıl çalıştığınızı, neler yaparak Türkiye birincisi, ikincisi, dördüncüsü olduğunuzu çok merak etmekteler. Onlar için sizden rica edeceğiz. Ee, diğer arkadaşlarımıza aday olmanızı, ışık olmanız için.
Ha, çok pardon.
Evet, estağfurullah. Ee, tekrar uzun bir yayın yapacağız. Bazı kurumlar kulağımıza geliyor Rojda, sana onu da söyleyeyim. Derece yapan öğrencilerimizi arayıp paylaşma talebinde bulunuyorlarmış Giray Hocam. Ee, birkaç tanesini birkaç tanesini ifşa edeceğiz.
Ayıp bir şey.
En son o olacak. Buradan uyarmış olayım. Akıllı olsunlar, efendi olsunlar. Böyle şeylere gerek yok. Çalışsınlar, başarsınlar diyoruz. Giray Hocam ve Aytaç Hocam'a da hoş geldin diyerek Türkiye dördüncümüz, okul öncesi Ö A B T dördüncümüz Rojda'ya sözü bırakıyoruz. Şu an sizi merak ederler. Kısaca bir kendini tanıtırsan seviniriz.
Tamam hocam, teşekkürler öncelikle. Ee, Ben Rojda Erkoç, Bitlis'te yaşıyorum. Ee, yirmi üç yaşındayım. Pamukkale Üniversitesi'nden mezun oldum. Bu sene ikinci senem. Öyle alanda full çektim. Ee, Az ön- önceki arkadaş da söylemişti, ben de söyleyeyim. Ee, Diğerlerinden genel olarak ikişer yanlışım vardı. Matematikten, Türkçeden. Tarihten iki yanlış, coğrafyadan bir yanlışım vardı.
Hı hı. Evet.
Ee, mevzuattan iki, diğerinden de iki yanlışım vardı. Sanırım çok net bakmadım. Ee, Türk Eğitim Sistemi, Eğitim Sistemi temelleri dersinden.
Evet.
Öyle hocam, genel olarak iyi bir tahmin ettiğimden çok daha yüksek geldi.
Evet.
Aytaç Hoca ilk ona girersin demişti ama <laughs> evet, inanmamıştım ben yani. Çok yüksek geldi bana.
Evet, Türkiye e, ellide elli yaptın Ö A B T'de. Hatta e, sınavın birinde imza atmayı unutmuştun.
Hocam.
Çok net hatırlıyorum. Bunun için dilekçe yazmıştık, değil mi?
Evet hocam.
E, buradan da yine örnek olmuş ol.
Evet.
Yok imza atmayı unuttum. Yok şunu unuttum. Bunlar sınav sonucunu etkilemiyorlar. İmza atmayı unutan bir arkadaşımız şu an Türkiye dördüncüsü olarak gururlu bir şekilde önümüzde durmaktadır. Aytaç Hocam sen ne diyeceksin?
Rojda hocamı tebrik ediyorum. Ben zaten ilk onu demiştim ama <laughs> tahmin etmiştik.
Evet.
E, İlk ondaki derecesi ne olur onu bilememiştim ama e, çok tebrik ediyorum yani. E, hayırlı olsun Rojda hocam. E, özellikle Ö A B T'de elli elli yapmak, yani bir sınavı e, hangi sınav olursa olsun yani hiç yanlışsız e, bitirebilmek çok büyük başarı.
Güzel.
E, buradan da e, bazı arkadaşlara duyuruyorum, hani elli de elli de yapan yoktur gibisinden çok konuşuluyordu. E, buna en güzel örnek sensin. E, yani gerçekten tebrik ederim seni.
Giray Hocam, emekleri yadsınamayacak hocamız. Sen ne diyorsun?
Estağfurullah. Şey, Rojda Hocam duyuyorsun değil mi beni?
Evet hocam.
Seni. Allah tamamını erdirsin. Ee, inşallah daha güzel bir şekilde tercih sürecin, sınav sonucun neticelenir diye umut ediyorum, dua ediyorum.
Evet.
Ee, seni gönülden tebrik ederim. Burada e, sana olan sözlerimle beraber şöyle e, bitirmek istiyorum ben kendi sözlerimi. E, ellide elli çok büyük bir skordur. Şapka çıkarılacak skorlar bunlar. Biz kurum olarak ortaya büyük bir emek koyduk. Her sene koyduğumuz gibi bu sene de koyduk kurum olarak. E, ve sizler bunlara iştirak ettiniz. Ve ben eskaza daha yeni Rojda Hocam'ın e, mesajını gördüm. Özelden yazdığı, Telegram'dan yazdığı sınav sonucuna yönelik. Bizim şu an burada Rojda Hocam gibi e, onlarca, yüzlerce kursiyer arkadaşımız var. Çok güzel sınav sonuçları olan ve mesajlarını görmekte çok zorlanıyoruz. Hatta ben şu an bu konuşmayı yaparken bile üstten bildirim geliyor. O sebeple buradan Rojda Hocam'ın da başarısıyla beraber şöyle bir tavsiyede bulunmak isterim. Ee, diğer kurumdaki arkadaşlar, diğer kurumlardaki öğretmen arkadaşlara da dostane şunu söylemek istiyorum. Bu arkadaşlar bizlere olumlu ya da olumsuz, güzel ya da kötü bir sürü sonuç belgesi atıyor. Böyle önemli bir günde bizlerin şu an görevi bu mesajlara iştirak etmektir. Güzel sınav sonuçlarına da iştiraktır, kötü sınav sonuçlarına, üzüntülerine de gene ortak olmaktır. Burada özelden sizlere bel bağlamış bir sürü insanın mesajını es geçip de kraldaki derece yapmış arkadaşlara yok benim geçen seneki kursiyerimdin, yok benim daha önceki kursiyerimdim gibi ucuz hamleler yapmalarına gerek yok. Biz kursiyerlerimizin mesajlarına yetişmekte zorlanıyoruz. Darısı onların başına olsun. Darısı dinleyen bütün arkadaşların başına olsun.
Eyvallah. Rojda Hocam, senin söyleyeceğin, söylemek istediğin son bir şey var mı?
Hayır hocam, teşekkür ederim.
Bizlere bu gururu yaşattığın için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hatta görselimiz hazırlanıyor. Sizler sayesinde bizi siz var ettiniz. Her zaman öyle. Ee, ilk binde altı yüz küsür, ilk yüzde elliye yakın, neredeyse ilk yüzün yarısı Kral Akademi öğrencisi. İlk onda da e, üç tane derecemiz var. Paylaşacağız. Sizlerle gurur duymaya devam edeceğiz. Tercih sürecinde de ve hatta atandıktan sonra da yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sana saygılarımı sunuyorum. Aytuğ Hocam'la Giray Hocam'a teşekkür ediyorum.
Ben de
Bitlis'e büryan yemeğe geleceğiz inşallah.
Eyvallah. Görüşmek üzere.
Sivas'a köfte, <laughs> Bitlis'e büryan.
<laughs> Birincimiz Samsun'da. Samsun'da da pide yeriz artık.
Samsun'da da pide yemek.
Öyle yaparız. Tekrar tebrikler. Görüşmek üzere. Eyvallah.
hocam görüşürüz.
Görüşürüz.